Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni bir tamir videosuyla karşınızdayım. Önümüzde bir mini H D uydu alıcısı var arkadaşlar. Bunun e, tamirini gerçekleştireceğiz. E, on iki voltla çalışmakta. On iki voltu ben güç kaynağımdan verdim arkadaşlar. Şu şekilde harici bir ekranı bulunmakta. E, baktığımız zaman uydu cihazımız açılıyor. E, açılış kısmında, çalışma kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Fakat e, sinyal yok arızası ile bize geldi. E, şurada görmüş olduğunuz e, anten çıkışının e, çanak antene doğru ilerleyen kablo tarafında bir kısa devre olmuş arkadaşlar. Duvarın içinde ankastre denen kısımda bir kısa devre olmuş. Kısa devre sebebiyle buradaki e, anten çıkışı kısmımız arızalanmış. Bu e, kısa devre giderildiği halde cihazımız hiçbir şekilde e, sinyal alamıyor arkadaşlar. Sinyal yok arızası vermekte. Baktığımız zaman e, burada e, bobinler görmekteyiz. Bir tane bobin burada, iki bobin burada, voltaj regülatörleri vesaire görmekteyiz. Burada hep videolarımda anlatmışımdır. Bu konvertör, işte P W M entegresi, işte bobinden ohmaj ölçeriz, voltaj ölçeriz. Hatta bazı arkadaşlarımız da takılıyorlardı, işte kondansatörden ölçmen gerekir vesaire. Bu konvertörlerde bu sıkıntı değil arkadaşlar. Birazdan ölçümlerini de yapacağım. Fakat boost konvertörlerde ölçüm şekli ve e, göreceğiniz voltajlar, ölçeceğiniz voltajlar sizi yanıltabilir arkadaşlar. O sebepten ötürü özellikle bu e, konuya değinmek istiyorum. Bu konvertörlerde direkt e, önce bir bu konvertörde açıklayalım. D C D C voltaj düşürücü, yani burada kaynaktaki on iki volt giriş voltajını beş volt, üç volt, bir volt gibi artık e, kartın kullanacağı seviyelere kadar düşüren voltaj düşürücü devreler arkadaşlar. Bunlar da direkt bobinden voltaj, ohmaj ölçebilirsiniz. Fakat burada anten tarafımızda yine bir bobin bulunuyor. Burası boost konvertör, yani giriş kaynak voltajının üzerinde. Yani buradan on iki volt giriyorsa burada on iki voltun üzerinde voltajlar çıkıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman öncelikle bir voltaj ölçümlerini yapmak istiyorum arkadaşlar. Bobinlerden bir voltaj görelim. E, bu konvertör olduğu için rahatlıkla bobinlerden voltaj ölçeceğim arkadaşlar. Baktığımız zaman bir nokta otuz sekiz volt otuz yedi volt değerinde, bu muhtemelen işlemcimiz için e, çekirdek voltajı olan bir voltaj çıktığını görmekteyiz. Burada baktığımız zaman yine bir nokta seksen iki volt voltaj regülatörümüzden çıktığını görmekteyiz arkadaşlar. Yine buradaki bobinimden ölçtüğüm zaman da beş nokta yirmi dokuz beş voltumuzun da buradaki bobinimizde oluştuğunu, burada U S B'de vesairede kullanılıyordur büyük ihtimalle, oluştuğunu görmekteyiz. Zaten bu e, giriş kısmındaki voltajlarda eksik varsa arkadaşlar işlemcimiz e, çalışmayacaktır. Artık kartımız kendini aşmayacaktır. E, cihazımız açıldığı için buradaki voltajlarda herhangi bir sıkıntı da olmadığını görmekteyiz. Fakat burada e, boost konvertör, yani voltajı yükselten e, bobinimize baktığımız zaman arkadaşlar on iki nokta on üç volt görüyorum. Bu on iki nokta on üç volt arkadaşlar, şöyle ölçelim.
Gördüğünüz gibi burada benim kaynağımdaki voltaj arkadaşlar on iki nokta on üç voltu ben buradaki e, bobinimde de görmekteyim. Hatta e, bobinden bu şekilde ölçtüğünüz zaman bu voltajı görmeniz normaldir. E, buradan ölçtüğümüz zaman arkadaşlar şuradaki kondansatörden ölçtüğüm zaman da yine on iki voltu görmekteyim. Burada artık sıkıntı var demektir arkadaşlar. E, hemen bir e, enerjimi kesip kartımda ne nereye bağlı onu da bir göstermek istiyorum. Burada şu noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. E, bu konvertörler doğrudan e, on iki volt hattına bağlı değildir. Şu şekilde göstermek istiyorum. Burada on iki voltumdan temas aldığım zaman e, baktığımızda e, burada bobinlerin doğrudan bağlı olmadığını görmekteyiz. E, çünkü e, bu konvertörlerde on iki volt anahtarlama ekipmanına ulaşır. Orada anahtarlama yapıldıktan sonra bobine geçer arkadaşlar. Bobin üzerinde bir anahtarlama yapılır. Bobin anahtarlama ekipmanından sonra yer alır. Fakat boost konvertörlerde bu durum biraz değişkenlik gösterir arkadaşlar. Şu şekilde baktığım zaman ölçü aletimden de göreceğiniz üzere on iki voltum doğrudan buraya ulaşmakta arkadaşlar. Buradaki bulunan P W M entegrem anahtarlama yapmadığı zaman e, ben on iki voltu zaten burada görürüm. Bu anahtarlama yapsa da yapmasa da, fakat yapmadığı zaman e, doğrudan yine ben e, on iki voltu burada e, kondansatörümde de görürüm arkadaşlar. Anahtarlama yapılmıyorsa eğer kaynak voltajım olduğu gibi boost konvertörün kondansatör tarafında görmem mümkündür arkadaşlar. Burada e, P W M entegrem düzenli aralıklarla bu bobinin e, on iki volt tarafını, yani gelen on iki voltu düzenli aralıklarla şaseye çekerek burada bobin üzerinde ekstra bir gerilim indüklenmesine sebep olmakta ve buradaki diyot yardımıyla birlikte kondansatörümüz üzerinde kaynak voltajının üzerinde bir voltaj görünmesi gerekmekte arkadaşlar. Ee, ölçtüğümüz zaman az önce de gördüğünüz gibi benim on iki voltum hem bu bobine geliyor hem de burada kondansatörümde on iki volt görüyorum. Bobinde on iki volt görmem normal, fakat kondansatörde kaynak voltajını görmem e, bu boost konvertör, yani voltaj yükle, yükseltici devremin çalışmadığını bana göstermekte arkadaşlar. E, bunun da sebebi dediğim gibi buradaki çıkıştaki kısa devre sebebiyle aşırı yüklenme olmuş arkadaşlar. Buradaki e, P W M entegremiz arızalanmış. Entegremizin değişimini yapacağız arkadaşlar. Ardından e, kartımıza enerji verip on iki voltun e, düzeltiyorum. Burada L N B voltajlarımız olur. En azından on üç volt, e, artık kanala göre on dokuz volt ve on üç on dört volt gibi bir voltaj aralığında değişen bir voltaj görmemiz gerekir arkadaşlar. Yani burada on iki volt görüyorsak bu bize e, buradaki devrenin arızalı olduğunu gösterir. Bizim burada en azından on üç volt e, kaynak voltajının üzerinde L N B voltajı dediğimiz voltajları görmemiz gerekir. Şimdi bir P W M entegremizi değiştirelim ve kartımıza tekrardan enerji verelim.
Evet arkadaşlar, donör kartımızdan parçamızı aldık, değiştirdik. Şu an e, şunu bir göstermek istiyorum. E, girişimizde on iki voltun olduğunu göstermek istiyorum. Öncelikle e, şu an çalışır hale geldi. E, televizyonda daha test etmedim fakat büyük ihtimalle çalışacaktır. Bobinimden ölçtüğüm zaman on bir nokta seksen beş volt görüyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. E, ekranımız açıldı. Şu an yirmi altıncı kanalı göstermekte. Televizyonumuz baktığımız zaman burada e, boost konvertörlerin bobinlerine dediğimiz gibi kaynak voltajı doğrudan gelir. Burada benim girişteki voltajım on iki voltumu baktığım zaman burada doğrudan görmekteyim arkadaşlar. Şöyle gösterelim, on bir nokta seksen beş olarak e, karşımıza çıkıyor. Burada kondansatör tarafında artık bizim e, L N B tarafına gönderilen tarafa baktığımız zaman arkadaşlar on dört nokta otuz yedi volt gördük. Dedik ki burada en azından on üç volt görmeniz gerekir. L N B çalışma voltajı on üç on dokuz volt arası değişir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. yirmi altıncı kanal, e, kanalımı bir alt kanala geçmek istiyorum. yirmi beşinci kanalda yine on dört volt görüyorum arkadaşlar. yirmi dördüncü kanala geçtiğim zaman da on dokuz nokta altmış volt gerilim değeri görmekteyim. yirmi beşinci kanala geçtiğim zaman tekrardan on dört volta geçti arkadaşlar. Buradaki voltaj sizin izlediğiniz kanalla ilgili arkadaşlar. Burada e, kanal değiştirdiğiniz zaman e, o kanalın frekansının e, çalışma voltajına uygun voltajı e, buradaki boost konvertör devreniz otomatik olarak ayarlayacaktır. Şu an yirmi dört numaralı kanal bizim on dokuz volt ile çalışırken yirmi beş numaralı kanalımız on dört volt, yirmi altı nolu kanalımız on dört volt, yine yirmi yedi nolu kanalımızda on dokuz volt ile çalışmakta arkadaşlar. Bu şekilde e, bu voltaj nereye gidiyor abi de sormak isterseniz de şöyle göstermek istiyorum. Doğrudan arkadaşlar burada e, hani bu voltajın kısa devreye düşünce arızalanmasının sebebi arkadaşlar, şuradan L N B girişimi ölçtüğüm zaman gördüğünüz gibi on dokuz voltun benim direkt buradaki anten çıkışıma geldiğini görmekteyiz. Kanalımızı bir değiştirelim. Gördüğünüz gibi on dört voltumuz, on dokuz voltumuz doğrudan bizim e, çanak antenimize giden kabloya verilmekte arkadaşlar. Buradaki bir e, kısa devre, olası bir arıza, yıldırım düşmesi vesaire bizim buradaki e, boost konvertör artık burada e, Ayarlı voltaj regülatörleri de kullanılıyor eski tip, özellikle uydu alıcılarında. Artık buradaki ayarlanmış e, voltaj yükseltme devrenizdeki olası bir arızayı işaret etmektedir. E, uydu alıcımızı televizyona da bağlayıp test edeceğiz. Sonucunu e, videonun açıklamalar kısmına yazarım arkadaşlar, çalışıp çalışmadığını. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Özellikle boost konvertörlerle ilgili çok fazla tamir videomuz olmadığı için özellikle size bunu göstermek istedim. Bu şekilde teknik konularda kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız varsa da kanalımızın açıklamalar kısmında e, katıl butonu var arkadaşlar. Linkimiz de var. Linke tıklayarak veya katıl butonunu kullanarak kanalımıza üye olup ilgili içeriklerimizden faydalanabilir, kendilerine yatırım yapabilirler. Yeni bir tamir videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.